Selamlar dostlar. Bugün sizlere ETS2'yi nasıl online oynayabileceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle online oynayabilmemiz için online ETS2 indirmemiz lazım. O da şöyle oluyor. Öncelikle Google'a Truckers MP yazıyoruz arkadaşlar. Bu Truckers MP ETS'yi online oynayabileceğiniz bir ekstradan bir oyun gibi düşünün. Ama ETS2'ye bağlanıyorsunuz. Truckers MP'nin sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Burada register diyor. Truckers MP'ye üye olun diyor. Buna basıyorsunuz. Burada Steam'le beraber üye olun diyor. Steam'le beraber üye olduğunuz zaman hem ETS2 uygulamasını indirdiğiniz Steam hesabınızı buraya bağlamış oluyorsunuz. Hem de öyle zorlanarak uğraşmıyorsunuz kayıt olmaya. Şimdi direkt Steam hesabımızı bu siteye girip oyuna kayıt oluyoruz. Yani Steam hesabınızı buraya giriyorsunuz. Ondan sonra oyunun içinde indir butonu var. O butondan Truckers MP uygulamasını indireceğiz. Ben şimdi hemen giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar, şimdi siteye giriş yaptım Steam hesabımla birlikte. Burada download diyor. Download'a bastıktan sonra önümüze gelen yeşil bir buton var. Ona download now diyoruz. Burada hemen indirilenlerde hop gözüküyor, Truckers MP setup indiriliyor diye. Şimdi o setup'ı kuracağız. İnsin hemen. Setup indi arkadaşlar. Şimdi buna basıyorum. Şimdi o setup'a bastım arkadaşlar. Burada karşıma böyle bir uygulama geldi. Burada size indir diyecek. Şu kısımda indir yazacak. Burada Euro Truck Simulator 2 seçmeniz lazım. Burada American Truck Simulator da var. Bunu seçmeyin. Orada farklı Amerikan tırlarını sürüyorsunuz. Burada normal ETS2'yi online oynayabileceğiniz uygulamayı indiriyor size. Buraya indir dedikten sonra oyna diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, oyunumuz şu an güncellendi ve oynaya basıyoruz. Oyunumuz çalışıyor. Şimdi açılacak. Ya bunları ESC'ye geçiyorum. Oyunumuz açıldı. Şimdi burada ben daha önce hesabıma girdiğim için Steam hesabımı giriyorum ben buraya. Steam hesabımı girdiğim zaman burada şey yapıyor. Bu şu an gizli. Şu an gizlemişim ben bu hesabımı. Login diyorum. Ve buradan Simulator 1, Simulator 2, Simulator 3'e girebilirim. Buradan mesela ilk simülatörde 4000 kapasiteliymiş. 3600'e yakın oyuncu varmış. Mesela buna giriyorum. Oyuna devam ediyorum. Ve burada şu an online, yani gerçek insanlarla ETS2 oynayacağım. Şu an mesela Almanya'nın bir şehrini seçeceğim. Mesela ne? Hannover'i seçelim. Onayla diyelim. Şu an bir de sür diyorum. Evet, bak şu an içinden çıktığım adam gerçek bir insan. Böyle ETS2'yi gerçekten oyuncularla oynayabiliyorsunuz. Böyle gezersiniz. Hop şöyle tırımız da bu şekilde böyle gidiyorsunuz. Hop şöyle bir sağa çekelim. Hatta bakalım kimler varmış. Şu an birisi mesela konuşuyor. Sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama dur bakayım. Şöyle bir geri gelelim. Şu an şu gördüğünüz mavi noktalarda tırlar, yani oyuncular. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Aklınıza bir soru takılırsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ben de bayağı oldu girmeyeli.